Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda iki bin yirmi dört yılının araç satış verilerini inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört yılında Türkiye otomotiv sektörü rekor bir satış performansıyla gündeme damga vurdu. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin paylaştığı verilere göre Türkiye otomobil ve hafif ticari araç pazarı bir milyon iki yüz otuz sekiz bin beş yüz dokuz adetlik satış rakamına ulaşarak yeni bir rekora imza attı. Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde sıfır nokta beş oranında bir artış anlamına geliyor. Peki bu başarıya hangi markalar ve modeller öncülük etti? İşte detaylara bakalım. iki bin yirmi dört yılındaki toplam satışların dokuz yüz seksen bin üç yüz kırk bir adeti otomobil, iki yüz elli sekiz bin yüz altmış sekiz adeti ise hafif ticari araçlardan oluşuyor. Otomobil satışlarında yüzde bir virgül üç oranında bir artış gözlenirken hafif ticari araç satışlarında ise yüzde iki virgül yedi oranında bir düşüş kaydedildi. Yılın özellikle Aralık ayında yapılan satışlar ise tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Aralık ayında yüz yetmiş bin iki yüz kırk dokuz adet araç satılırken bunun yüz otuz dört bin sekiz yüz on bir adedini otomobiller, otuz beş bin dört yüz otuz sekiz adedini ise hafif ticari araçlar oluşturdu. Tabi Aralık ayındaki satışlar genellikle Ocak ayına sarkmadan dolayı hem zamlanmasın fiyatlar hem de Aralık ayındaki kampanyalardan dolayıdır. O yüzden Aralık ayında biraz daha yüksek satışlar olur. Devamında ise gövde tiplerine bakıldığında S U V modelleri yüzde elli altı virgül sekiz gibi etkileyici bir pazar payıyla zirvede yer aldı. Tabi S U V modellerin zirvede yer almasının bir sebebi de artık B S U V segmentindeki arabaların da yaygınlaşmasından dolayıdır. İnsanlar hatchback yerine S U V gördüğünde biraz daha yüksek olsun diye onlara yöneliyor ve S U V modellerin pazar payı da bu noktada artıyor. O yüzden artık insanlar daha yüksek arabaları tercih etmeye başladılar. Motor tipine göre ise benzinli otomobiller yüzde altmış virgül bir pazar payıyla liderliğini sürdürüyor. Hibrit araçların ise pazar payı yüzde yirmilere yaklaşırken elektrikli otomobillerin yüzde on nokta birlik pay alarak dizel araçları geride bırakması sektördeki dönüşümün en dikkat çekici göstergelerinden biri oldu. Özellikle togg T on X'in satış verileri elektrikli arabaların pazar payının artmasında etkili oldu. Togg T on X'in de satış verilerini sizlerle paylaşacağım ayrıca. En çok satan markalara geçtiğimizde ise otomobil satışlarında liderliği yüz on yedi bin dokuz yüz on dokuz adetle Renault aldı. Fiat seksen yedi bin yüz yirmi altı adetle ikinci sırada yer alırken Volkswagen ise yetmiş dört bin beş yüz otuz üç adetlik satışla üçüncü sırayı aldı. Çinli marka Chery ek vergilere rağmen elli yedi bin kırk yedi adetlik satış rakamıyla ilk beşte yer almayı başardı. Hyundai ise elli sekiz bin dört yüz doksan dokuz adetle dördüncü sırada konumlanırken Peugeot elli üç bin sekiz yüz seksen altı adetle altıncı sırayı aldı. iki bin yirmi dört yılının genel en çok satan markaların listesini ise ekranda paylaşacağım. İlk onun satış verilerini ekrandaki veriden inceleyebilirsiniz.
Bunların dışında Aralık iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda ise yılın son ayında Renault on altı bin iki yüz on sekiz adetlik satışla liderliğini korudu. Volkswagen on bir bin altmış dört adetle ikinci sıraya yükselirken Fiat ise dokuz bin dokuz yüz doksan beş adetlik satışla üçüncü sıraya geriledi. Hyundai ve Toyota ise ilk beşi tamamladı. Çinli B Y D markası ise altı bin yüz doksan dört adetlik satışla sekizinci sıradan listeye dahil oldu ve dikkatleri üzerine çekti. Aralık ayının ilk on verisini ise ekranda paylaştığım şekilde oldu. Ve bu verileri incelediğimizde ise iki bin yirmi dört yılı Türkiye otomotiv sektöründe hibrit ve elektrikli araçların yükselişine sahne oldu. Bu eğilimin iki bin yirmi beş yılında daha da belirginleşmesi bekleniyor. Özellikle Togg tarafında sedan veya fastback model olan T on F modelinin piyasaya sürülmesiyle birlikte Togg tarafında iki kulvarda da yarışabilecek bir araç gamına ulaşacak. Bu noktada iki bin yirmi dört yılı verilerinin üzerine çıkacağını da söyleyebiliriz. Özellikle S U V modellerin liderliği ve motor tiplerinde benzinli araçların güçlü konumu tüketicilerin tercihlerini şekillendiren ana unsurlar olarak öne çıkıyor. iki bin yirmi dört yılı verileri sektörün büyüme potansiyelini ve markaların bu pazara olan ilgisini net bir şekilde ortaya koyuyor. Elektrikli ve hibrit otomobillerin payının artması önümüzdeki yıllarda teknolojik yeniliklerin satışlara etkisini daha da görünür kılacak. Özellikle Togg'un yanında B Y D'nin de yeni ürünlerini, yeni araçlarını piyasaya sürmesi elektrikli taraftaki pazar payını arttıracağını düşünüyorum. Fakat B Y D tarafındaki fiyatlarda biraz soru işaretleri var. Kullanıcılar fiyatları pek beğenmiyorlar. Bunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı Türkiye otomotiv pazarında elektrikli araçların yükseliş yılı oldu. Elektrikli otomobiller ilk kez dizel araçları geride bırakarak yüzde onluk pazar payına ulaştı. Satışlar ise bir önceki yıla göre yüzde elli bir virgül yetmiş beş artarak doksan dokuz bin dört yüz seksen dokuz adete çıktı. Özellikle yılın son ayı yüzde doksan bir artışla yirmi bir bin beş yüz doksan sekiz adet elektrikli otomobil satışı gerçekleşti ve bu araçların satışlarındaki payı yüzde on altıya ulaştı. Buradan da gördüğünüz üzere B Y D'nin yeni araçlarını ortaya çıkardığı dönemde elektrikli araç satışlarında yüzde doksanlık bir artış gözlemlenmiş. Bunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. iki bin yirmi dört yılındaki elektrikli otomobil pazarının detaylarına baktığımızda ise Togg T on X otuz bin doksan dört adet satışla iki bin yirmi dört yılının en çok satan elektrikli modeli oldu. Tesla Model Y ise on bir bin beş yüz otuz dört adetle ikinci sırayı aldı. Bu iki model toplam elektrikli araç satışlarının yüzde kırk ikisini oluşturdu. Bununla birlikte de üçüncü sırada K G Mobility'nin Torres E V X modeli beş bin doksan dört adetle yer aldı. Lüks elektrikli araçlarda ise Mercedes E Q B, B M W i X bir ve B M W i beş gibi modeller fosil yakıtlı rakiplerine göre daha cazip fiyatlarıyla öne çıkıyor. Mini Countryman ise hem tasarımı hem de fiyat performans dengesiyle ilk beş sıraya girmeyi başardı. iki bin yirmi dört yılındaki Türkiye'de en çok satan elektrikli modeller ise ekranda gördüğünüz şekilde ilk onu paylaşıyorum. Buradan da detayları öğrenebilirsiniz.
Aralık ayındaki elektrikli araç satışlarına baktığımızda ise iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında da elektrikli otomobiller pazarda dikkat çekici bir performans sergiledi. Ay boyunca togg T on X beş bin yedi yüz otuz iki adetle zirvede yer alırken Tesla Model Y iki bin üç yüz yedi adetle ikinci oldu. Volkswagen I D dört ise bin altı yüz altı adetle üçüncü sıraya yerleşti. B Y D ise özellikle Atto üç modeliyle güçlü bir çıkış yaptı ve Aralık ayında dokuz yüz yetmiş dokuz adet satış gerçekleştirdi ve beşinci sırada kendine yer buldu. Aralık ayındaki araç satış verilerini ise ilk onunu sizlerle ekranda göründüğü şekilde paylaşıyorum. Bu noktada B Y D'nin performansı dikkat çekiyor. Fiyatları ve tasarımıyla çok konuşulan B Y D Atto üç modeliyle ilk onda yer aldı. Aralık ayında B Y D Seal U modeli de dokuz yüz dokuz adetlik satışıyla dikkat çekti. Bu noktada henüz yeni fiyatının paylaşılması ve insanların fiyatını beğenmemesi üzerine yine de iyi bir satış verisi yakaladığını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra B Y D Han yüz on altı adet, B Y D Seal yüz altmış sekiz adet ve B Y D Dolphin ise üç yüz elli beş adetlik satış rakamlarına ulaştı. Elektrikli otomobillerin geleceğine baktığımızda ise iki bin yirmi dört yılı elektrikli otomobillerin Türkiye pazarında daha güçlü bir şekilde kendini göstermeye başladığı bir dönüm noktası oldu. Özellikle yerli üretim Togg'un liderliği, Tesla'nın global başarısını Türkiye'ye yansıtması ve B Y D gibi yeni oyuncuların etkisi pazardaki çeşitliliği artırdı. Elektrikli otomobil pazarının iki bin yirmi beşte daha büyük bir ivme kazanması bekleniyor. Özellikle fiyat dengesi ve batarya teknolojilerindeki gelişmeler tüketicilerin elektrikli araçlara olan ilgisini artıracak gibi görünüyor. Siz iki bin yirmi dört yılı verileriyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Bunları da yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle iki bin yirmi dört araç satışı verilerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.